Gönül Dağı'nda fırtına öncesi sessizlik. 165. bölümde yaşananlar izleyicileri gözyaşlarına boğarken 166. bölümde tansiyon daha da yükselecek gibi görünüyor. Peki yeni bölümde bizi neler bekliyor? İşte çarpıcı analizimiz ve tahminlerimiz. Selma ve Taner cephesinde kriz mi geliyor? Taner'in aldığı büyük karar Selma ile arasındaki bağı zorluyor. Aşk ve sorumluluk arasında kalan Taner'in geçmişiyle yüzleşmesi gerekebilir. Acaba bu ilişki yol ayrımına mı girecek? Yoksa Selma Taner'in bu zorlu sürecinde ona destek mi olacak? Amcaoğulları için büyük sınav. Ramazan, Veysel ve Taner'in başı yine dertte. Özellikle Veysel atölye işlerinde büyük bir risk aldı ve bu riskin sonuçları 166. bölümde ortaya çıkacak. Eğer işler yolunda gitmezse atölyenin kapanma tehlikesi bile olabilir. Gedelli'de sular durulmuyor. Kasabanın kaderini değiştirecek yeni bir gelişme kapıda olabilir. Belediye başkanlığı seçimlerine dair ipuçları mı gelecek? Yoksa Gedelli halkı büyük bir olayla mı karşılaşacak? Asuman ve Ramazan'ın hikayesi yeni bir döneme giriyor. Ramazan'ın Asuman için yaptığı sürpriz izleyicileri duygulandıracak gibi. Ancak mutlu günlerin gölgesinde bir kriz de yaklaşmakta. Büyük ayrılık mı geliyor? Gönül Dağı sezon finaline doğru ilerlerken bir ayrılık sinyali mi veriliyor? Daha önce ayrılıklarla sarsılan dizi bu kez hangi karakterin gidişine sahne olacak? Bütün bu soruların yanıtları 166. bölümde ortaya çıkacak. Sizce yeni bölümde neler olacak? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Gönül Dağı'nın yeni bölümlerini kaçırmamak için takipte kalın.